3 ile bölünebilmede sayının rakamlarının toplamının 3 ya da 3'ün katı olması gerekiyor. Eğer sayının rakamları toplamı 3 ya da 3'ün katıysa bu sayı 3 ile tam bölünür. 234 sayısını inceleyelim. 2, 3, 4. Yani sayının rakamlarını topladığımda 2, 3 daha 5, 4 daha 9. 9, 3'ün bir katı olduğu için 234 sayısı 3 ile tam bölünebilir. 475 sayısının rakamlarını 4, 7 ve 5'i topladığımızda 4, 7 daha 11, 5 daha 16. 16 3'ün bir katı değil. O halde 475 sayısı 3 ile tam bölünemez. 9023 sayısı 9, 0, 2, 3 rakamlarını toplayalım. 9, 2 daha 11, 3 daha 14, 14 3'ün bir katı mı? Değil. O halde bu sayı 3 ile tam bölünemez. 69.420 sayısının rakamlarında 6, 9, 4, 2, 0 yazmama gerek yok. 6, 9 daha 15, 4 daha 19, 2 daha 21. 21 3'ün bir katı mı? Evet. O halde bu sayı 3 ile tam bölünebilir.